Sese doğru. Gelin gençler. Ümidiyle birlikte FIFA 17 Ultimate Team oynuyoruz. Ama bu sefer bir değişiklik var. Ben Ümit'e misafir oldum. <laughs>
Hasan abi arka planı söktürdün mü ya?
He ya. Ümit'te gençler şimdi farklı oyunlar oynayacağız. Dedim ki bir tane de Ultimate Team yapalım. Şimdi en son şeyden çıkmayı garantiledik değil mi biz?
Evet abi, yeşiliz şu an.
Ligimizi atlıyoruz. Evet ama şampiyonluk maçımız var ve yeni transferlerimiz var. İki tane onu da gösterelim.
Arkadaşlar iki maçın birini kazandığımız zaman şampiyon olarak 8. lige çıkacağız. Maç yaptı abi.
Aynen direkt maç yap diyorum.
Dur dur.
Dur ne oldu?
Ve buradan abi şimdi gösterebilirsin yeni transferlerimizi.
Gençler Emrecan'ı aldık orta alana. Kim vardı orada? Oğuzhan vardı değil mi?
Oğuzhan Özyakup.
Aynen öyle. Emrecan'ı aldık gençler. Dediğim gibi yavaş yavaş İngiltere Ligi'ne, Premier Lig'e doğru kayıyoruz. İşte Emrecan biliyorsunuz ana ligde de zaten var ve sol beke Shaw geldi. O da Luke Shaw gayet iyi bir oyuncu. Transfer isteklerinizi okuyorum gençler. Siz yazmaya devam edin çünkü daha bakın şu böyle bağlar şu anda kimyamız iyi değil.
Aynen.
Düştü ama artacak.
4 oyuncumuz kaldı abi.
Kea, Buruma.
Buruma.
Şimdi onlar biraz böyle bir ortalığı bozuyorlar.
İşte Buruma, Snyder, Keya bir de Muslera. Oradan bitti takım.
Aynen. Pekala şimdi tamam.
Maçımıza geçebiliriz.
Aynen maçımıza geçelim.
Şampiyonluk maçı.
Gençler videoyu beğenmeyi unutmayın aşağıdan. Ve abone olmayı da unutmayın.
Aynen gençler, yardırın.
Ve biraz sonra maçımıza gireceğiz. Bakalım rakibimiz kim olacak? Ve işte rakibimiz geldi. Fena. Fena mı?
Ve beyler formamıza bakın, formamıza.
<laughs>
<laughs> Ha o da.
Allah o da almış.
Kardeş biz giyelim ya.
Sen değiştir.
Alo. Neyse o zaman biz siyah mı takalım abi?
Tamam siyah takılalım hadi.
Gençler ikinci maçta biz de giyeceğiz o formalarımızı.
Yeni forma gençler. Çin'de şu anda yeni yıl olduğu için değil mi? Öyle bir şey var. R2'ye basıp pas veriyorum. Sert orta yapıyor. Acayip değişik.
Ve rakibimizin takımı o Türkiye Ligi.
Oo, aynı.
Talisca'sı var, Abu Bakar.
Oğlum bizim kadro sandım bir an. Oğuzhan'ı gördüm, Snyder'i gördüm, Buruma.
<laughs>
Aynı bak. Caner.
Bizim ilk başladığımız kadro abi işte.
Muslera. Aa, bu genç bizi izliyor olabilir. Ya Türk mü bilmiyorum da.
Olabilir. Venezia yazıyor, bilemedim.
Türktür yani ne olacak ya. Fena. Vallahi izliyor olabilir.
R3'lü abi tamamdır. Ve haydi bakalım gençler şampiyonluk maçı.
Pekala. Ben hangisiyim?
Aa bir dakika.
Aa isimler yazıyor dur.
Onu da hemen bir ayarlayalım.
Zaha görüntüde.
Ayarlar.
<laughs> Ulan bizim kadronun aynısını yapmış.
Ayarlar.
<laughs>
Abi Türkiye'de yapacak çok şey yok zaten.
Olur mu canım? Bu adam bak şey yapmış yani tam Snyder'ı ortaya koymuş, Buruma'yı sola koymuş falan.
Tamam.
İzliyorsa selam olsun bilmiyoruz. Bakayım ben hangisiyim?
Sen mavisin abi.
Ben maviyim. Pekala ben maviyim.
Da die Einblendung, so will der Gastgeber heute starten.
Kaç abi?
Kaçıyorum, akıyorum oradan. Müthiş bir pas
Sie wollen das
Sen de
ve
Spiel heute
beni.
yaptım ara pasını.
gleich versuchen es mit
Çok güzel.
Zaha verdi pası Rashford, Zaha.
4-3-3. Viel über die Außen gehen, über die beiden Außenstürmer.
Sakin. O, aha sen de sen de.
Geri döndüm dur ne olur ne olmaz.
<laughs> Tamam veriyorum.
<laughs>
Çok güzel. Bir daha verdim, vur abi.
Jetzt müssen sie aufpassen.
Haydi oğlum.
Dele Alli! Muslera.
Abi indi, durdurup da vursaydın daha iyi giderdi ha.
Torwart hält den Ball fest.
Durdurdu zaten.
Jetzt haben sie den Ball verloren.
Sen de.
Quaresma, Ricardo Quaresma.
Kal abi sen kal. Senin çok güzel.
Verdim pası. Şimdi offside dur, dur şimdi.
Nereye attım ben?
Biz de abi. Hadi be.
Hadi be, geçmedi. Caner.
Alır mıyız?
Quaresma verdi pasını Sneijder'e. Sneijder arkadaşlarına baktı. Etkili bir pas olsak yok yok artık LeBron James.
Sen kal abi. Sen kal.
Ben kalayım kalayım da. Adam geçti. Eyvah. O uzaklaşma tuşuna basamadım bir dakika.
Sen de. <laughs>
<laughs> Bastım gitmedi.
Sakin abi sakin. Bu ultimate team.
Smalling.
Burada rahat oyn.
Smalling müthiş bir pas, artık eşek değilsin.
Oho! Pasa gel.
Önünü bir açtım ki öyle böyle değil. Buruma, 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 Buruma içeriye pas uzattı. Ne yapsın Sneijder? Verdi pasını. Dembele, Dembele diyorum pardon. Dembele beni andı. Delali'den bir pas. Zaha, Zaha'dan etkili bir pas. Vur oradan lan, hadi be, hadi.
Hadi be! Hadi be!
<laughs>
Abi seni düşündüm de iyi ayak koydu ha.
Seni düşündüm dün akşam.
<laughs>
Dur bak şimdi.
Coştur abi bizi.
Bak. Güzel bir orta bu.
Coştur bizi.
Bu güzel bir orta. Vurdum kafayı.
Hadi!
Gelişin orada Zaha.
Hadi!
Yandan az farklı dışarıda.
Geliyoruz, geliyoruz.
Rüzgar'ın oğlu Zaha vurdu. Yandan az farkla. Dakikalar 12. Muslera kullandı kaleci vuruşunu.
Şut, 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 şut. Vur abi.
Vurdum. Emre.
Oha penaltı hocam.
Lan! Lan!
What?
Rovaşeta yap.
Vur abi.
Sneijder! <laughs> Birilerine çarptı.
Hocam.
Penaltıyı yediler arada ya.
Vallahi ya.
Ricardo Quaresma. Sneijder.
Aldım.
Şimdi Sneijder'i gör.
Bizde.
Gör Sneijder'i.
Haydi Rashford.
Hadi be! Güzel vurdu.
Var ya.
Korner.
Akılları alıyorduk akılları. Pas veriyorum abi.
Tamam ver. Zaha. Etkili bir orta. Vur kafayı. Ulan kimse yok mu ya?
Abi niye orta açıyorsun?
Oğlum ortalara güncelleme geldi demedin mi sen?
<laughs> Geldi de akardık içeri.
<laughs> Alırım onu. Hadi be. Hadi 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 hadi.
Alırız.
Hadi. Alamadık ya.
Hadi be, stoper de kalmadı. Geri koş abi, geri koş, geri koş.
Talisca. Adam değiştiriyorum şimdi.
Tamam sen geri koş devam.
Quaresma. Tamam.
Ben basacağım.
Abubakar.
Biz de.
Oha oha.
Ben de.
Uzak.
Aldım.
Tamam. Şimdi.
Bir gol atsaydık rahatlayacağız ha.
Güzel bir ara pası. Akıyorum oradan. Akıyorum. Sneijder. Sneijder.
Zaha'yı al abi, Zaha'yı al.
Şimdi Zaha'nın önüne etkili bir pas. Buruma'ymış pardon o. Buruma'dan etkili bir ara pası ama Muslera'nın önüne gitti.
İşte bu PES'teki gibi ah be olsa onlar var ya, PES'te süper.
İşte aynen öyle ya. Şimdi rakip kontratağa kalkıyor ama Sneijder.
Yerden olmuyor. Yok ben alırım. Sen kal abi, sen kal içeride.
Tamam ama adam aktı oradan bak.
Sen kal kal. İçeriği kalabalık tutalım.
Güzel. Şov. Şimdi Buruma. Buruma açtı önüne.
Sen devam et abi.
Pas oldu.
Devam et.
Sneijder. Buruma. Akıyor Buruma. Buruma'nın önüne verdi. Buruma çekti geriye döndü, verdi pası. Sneijder geriye döndü.
Gel bir daha.
Şov.
Gel bir daha abi.
Verdim, gördüm. Gördüm. Şimdi dön vur. Dön vur lan. Gol! Rashford. Golün adı. <laughs> Rashford. Rashford.
Mükemmel bir gol geliyor be. Sonunda.
Fordçu Rashford.
Müthiş gördün abi, müthiş.
<laughs>
<laughs> Müthiş gördün orada.
Bir. Mükemmel bir gole imza atıyor. 11 numara Rashford değerli izleyiciler.
Helal olsun.
Löpürcük diye astı golü. Hu 1.
İşte bu.
Tantuni Spor 1. Fenna 0.
Rahatladık be.
Aynen öyle. Şimdi devamı gelecek inşallah. Quaresma. Ricardo Quaresma.
Sen kal abi, ben alırım.
Çok koşturmayalım şu adamları ya.
Viele Pässe, Ballbesitz, Sicherheit,
Ben normal biraz
Aynen aynen.
zermürben den Gegner.
pas basayım şöyle.
Lassen den Ball laufen, aber jetzt
Bizde o. Hiçbir şey
Oh,
Aboubakar.
olmaz.
Muslera'sın sen, adamsın sen.
Muss der Torhüter ganz sicher.
Verdim pası, dikkat et. Akıyorum ki tamam aldım.
Tamam. Yeni adam al abi, yeni adam al. Zaha'yı al. Bas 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 bas. Bas Zaha'yla bas.
Kandırdım. Rakibi kandırıyorum, rakibi. Öbürünü seçtim. Öbürünü seçtim. Zaha'nın önüne doğru.
Abi ben seni kaçırırım.
Rüzgarın önüne.
<laughs>
Rüzgarın önüne.
Sich den Ball zum Einwurf holen.
<laughs> Caner.
Sen kal abi.
Geriye döndü.
Jeju.
Hadi.
Çeju.
Hadi be.
Alırım ulan onu. Alırım ulan. Alamadım onu.
Biz de.
Gut den Ball hier im Mittelfeld erobert.
Shaw.
Bruma.
Buruma. Yaptı ara pasını Buruma.
Güzel.
Kaçıyor Buruma.
Sie warten ganz geduldig auf ihre Chance.
Rashford. Buruma. Rashford.
Vielleicht müssen sie das Tempo aber auch noch mal
Rashford. Rashford. Rashford.
Hadi be.
anziehen, um hier zu einer
Out.
Lan bir de out ya.
Ya senden çıktı. Şimdi gidiyor. Kim biliyor musunuz o? O bir Zaha. O bir Zaha.
Da steht er den Mitspieler.
O bir Rüzgar'ın oğlu. Zaha. <laughs>
<laughs>
Trifft er den gut, aber der Ball ist dann doch einige Meter.
Ya pes de dönüyordu onlar ya. <laughs> Zaha o kadarmış Zaha.
Ama iyi kaçırıyoruz ha Zaha'yı.
Alırım onu. Bir daha alırım onu.
Sen de abi yine.
Hop güzel de kontrol edelim. Snyder. Nefis bir ara pası. Şimdi Zaha geriye dönecek.
Zaha. Jetzt müssen sie aufpassen.
Geride kaldım.
Und er bringt
Hadi abi.
Sen ne yaptın be?
Hadi be.
Muslera dur. Çıkmadı ha. Boş lan.
Çıkmaz. Bas bas bas.
Pas verecek o.
Şimdi aha.
Rakip şamşırdı. Çok güzel. Ver şimdi.
den Ball holt er sich.
Nefis be. Yap oradan.
Den Ball spielt er gut.
Şov. Müthiş bir orta. Vur kafayı. Snyder.
Sneijder!
Kalecinin üzerine. Kafalar çok zayıf
Den Ball
Aynen ya.
FIFA'da, onu söyleyeyim.
abgewehrt.
PES'te de çok iyiydi zaten de.
Bir de bizim adamımız iyi değil. İyi adama denk gelmedi. Uf iyi.
Vay ya.
Knappe Pausen.
İlk yarı bitti zaten.
Hakikaten kötü ama ortalar. Bak köşe vuruşları da öyle, ortalar da öyle, frikikler de öyle.
Evet işte abi.
Duran topları çok kötü kısaca.
Und damit pfeift er die zweiten 45 Minuten an.
Bak penaltılar da kötü, fark ettin mi?
Ya bir de böyle bir iyi bir kafacımız olsa İbrahimovic gibi falan yine atar da bunlarla zor.
Yani golleri böyle hep böyle içeri girip atmaya şey yapmış.
Erki. Sneijder.
Aman abi aman
Ayarlamış sanki.
Sie passen den Ball gut, aber jetzt braucht er mal eine
dikkat, sen kal.
Aboubakar.
überraschende Aktion.
Sen yine kal içeride.
Buruma aferin.
Tamamdır.
Çok güzel gördüm Emrecan'la.
Da holt er den Ball zurück.
Bir kontra atak olur mu? Nefis bir pas. Snyder gördü.
Jetzt Sneijder.
Snyder akmasın Snyder. Of ben oradan vururum. Deneme 1 2 3.
Vurma abi, ne yaptın?
Deneme 1 2 3. Deneyeceğim bir şey. O ne lan? Kim o?
Vurma abi daha vurma nasıl vursun?
<laughs>
60 kilo adam.
Ya benim. <laughs> Deneyim dedim ya.
Bizde.
Klasse aufgepasst, er kommt an den Ball.
Oha iyi geçti.
Oo, hadi be artık o nasıl geçmez?
Hadi be.
Er geht dazwischen und verhindert so eine Torgelegenheit.
Alırım onu, alamadım. Oğuzhan Özyakup, Snyder. Kullan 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 kullan.
Gönderiyorum abi.
Gömeriz oradan kafayı.
Hadi.
Da kommt der Kopfball.
Hadi.
İteleyin ulan!
Hadi. Ah!
Ha!
Deli Ali.
La gol değil mi o? <laughs> Gol dedim ben ona.
Und jetzt könnte noch mal
Ne yaptın Deli Ali?
Vay arkadaş.
schnell Blick auf diese großartige
Tam bir deli ya.
Gel gel.
Rettungsaktion des Torhüters werfen.
Koş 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 verdim.
Das ist was für es geht und ein eindeutiges Signal an den Gegner.
Akıyorum şimdi Snyder'le.
An mir kommt keiner vorbei.
Ne yapıyorsun?
Açtım abi önünü.
Hadi be!
Schießt er ihn?
Oha.
Abi
So wird das nichts mit dem Tor, den
Olmuyor ya.
şu ayağının dışıyla falan vurur diye hesaplıyorum da.
Ball ist ab. Noch ein Eckball.
Veriyorum abi.
Tamam gel.
Jetzt ist das Eckenverhältnis mal eingeblendet.
Girersin içeri. <laughs> Gelsen abi.
Bir deneyeyim diyorum ya şu hareketleri falan.
Abi ben FIFA'da hiç çalımla ben atmıyorum da bana atan da görmedim.
So, und jetzt sind hier noch 30 Minuten zu absolvieren.
Oğlum ben çalımsız oynayamam ya.
Hadi be. Hah.
Dur K'ya da saçma ne
Da kann er sich den Ball holen.
Abi oha.
yapıyorsun K'ya? Aferin tamam K'ya bir şey demedim.
Emre Can.
Emrecan. Şşt, dikkat dikkat dikkat.
Sen kal abi.
Sorun yok, sorun yok.
Nun Snyder am Ball.
Yavaş onlar.
Ben şu adam...
Stark gemacht, das könnte was werden.
Oha.
Alırsın onu.
Bruma.
Bir şey olmaz.
So langsam verdienen sie sich den Ausgleich.
63. Da oyuncu değiştireceğiz mi?
Hier hat das noch nicht
Değiştiririz birazdan bence.
Muslera şu kanada doğru
geklappt.
Kanada gönder abi.
depelim gitsin bakalım. Dakikalar 63. Az sonra oyuncu değişiklikleri yapılacak. 1-0 keyfimiz yerinde.
İndirdik ha.
Şimdi Rashford'dan klas bir pas.
Da verlängert er den Ball.
Snyder oraya koşar mı? Ne demek koşar mı?
Alırım.
Rashford da gidiyor ama Snyder. Rashford! Rashford! Ulan yetti gari ya.
Uf.
Tamam devam devam.
Abi içeride hazır ol.
Devam devam.
Hadi.
Gut gelöst vom Verteidiger, der bleibt
Topu göremedim bir an ya.
Ama nasıl atamadık ya?
das für ihn. Der Trainer nimmt ihn aus der
Dakikalar 68.
Yeni giren adamı göndereyim.
Partie und
Alexander oyuna dahil oluyor.
Völlig zu Recht, er hat heute wirklich eine klasse Leistung.
Nakulma. İndir oğlum. Aha akarım. Yeni girdim.
Jetzt müssen sie aufpassen.
Yeni girdim akarım.
Bak bak ben de şurada bekliyorum bak.
Yeni girdim akarım. Yeni girdim akarım. Verdim pası.
Ve oha!
Oha artık, oha artık be.
Aus, es gibt Ecke.
Abi Muslera var ya hayatının maçını yapıyor ya.
Lan
11 kurtarış diyor ya. Alexander mı vurdu? Kimdi o?
son şeye kadar girdik be, daha ne yapalım arkadaş?
Bak bu gol olacak.
Arkadaşlar kalenin içine kadar girdik be.
Noch sind hier
Hadi be.
Hadi lan.
kommt er mit der Faust
İndiririm.
Tamam.
an den Ball. Gute Aktion.
Vur lan Kayer.
Oha adamın kafa
Oha.
Und den
şişti.
Aynen patlattık
Schuss blockt der Abwehrspieler.
Taca gitti top.
kafayı. Uzat abi.
Wird's jetzt gefährlich.
Helal. Ben de gördüm. Bir daha.
Er macht das Spiel schnell.
Aa!
Aa yuh artık.
Niye üzerinden atlıyorsun oğlum? Alsana topu be. Sen de abi Eto. Güzel. Emrecan. Emrecan. Emrecan.
Oh!
Oo!
What can I do?
La bir gir ya. Bir gir de bir
<laughs>
Sometimes.
coşalım ya.
90'dan dönüyor. Direkler sallandı değerli izleyiciler ama.
Bir gir de yıkalım ortalığı ya. Sen abi adama bak.
Oo.
Sen adama bak.
Richtig tolle Stimmung hier.
Baktım baktım adama.
Die Fans hätten den Sieg auf
Hadi lan.
Aferin.
jeden Fall.
Aldım.
İşte bu. Ben de akıyorum yanından.
Aldım.
Ben de akıyorum yanından.
Der Angriff
Yaz bunu plase. Sağ köşeye. Üst köşeye. Plase ulan ne yapıyorsun? Ve gol! İşte budur. Dur bir gol sevinci yapayım. <laughs>
<laughs> Nakulma. Bu adamı sokacaksın arkadaşlar.
Nicolo attı golü.
<laughs>
Nicolo. <laughs>
91 hızı var, 91. Hadi Hunter da geldi, hiç sevmem.
Nicolo. Nicolo.
verdienter Treffer hier.
<laughs>
Sie haben einfach mehr vom
Hunter depsin seni.
İşte bu be.
Spiel.
Çok güzel atıyoruz.
Das stimmt vollkommen dort.
Nasıl aldık abi ama heyecan yaptı.
Wer seine Chancen so erarbeitet, der macht einfach seine Tore.
Aynen aynen. Kontra böyle olur işte. Al onu, alamadık tamam.
Ama hocam.
Letzte Gelegenheit.
Faul mü olmuş, yapma be.
Ama araba.
<laughs> Ama motor.
Es steht 2:0 mit der
Dakikalar 86.
Aldım.
ohne große Probleme.
Alexander.
Alex'le dur ben geliyorum.
Gel abi gel.
Sakin.
Gel gel gel.
Ben sana vereceğim tekrar, Alex'le at.
Jetzt der Alexander.
Tamam mı? Ver. Ne yapıyorsun ya?
Oha.
Ulan beni bile trollüyorsun ya.
<laughs> Abi çok hiç basmadı ya. Vurma pozisyonu geldi Alex işte. Et olsa atardı.
Saçma sapan bu sonra Alex işte.
Abi kaçırmayalım.
Vereydin ya.
Tamamdır.
Smalling. Şimdi Shaw. Shaw'dan bir pas.
Nakulma akar.
Nakulma.
Bu ölmüş abi, sen ak.
Nakulma. Klas hareketler Nakulma.
Super Aktion, tolle
Nakulma.
Onunkiler de yorulmuş.
Ya çaprazı şu önünü açtığın zaman düz açtığın halde bile çaprazı açıyor.
Abi sen tam yapamıyorsun abi, yoksa açıyor yani.
Neden acaba? Al onu Nakulmasın sen.
Da wird die Nachspielzeit
Sen de.
Arapasını yaptım.
angezeigt. Wir bekommen
Nefis bir arapası.
Çok güzel.
Eto.
nochmal 4 Minuten.
Oha!
Yap yap yap. Devam.
Gördüm senin.
Güzel. Alex'in
Das könnte
Zaha.
Zaha'ymış.
stark gemacht, das könnte was werden.
Zaha peki yazalım. Zaha. Oha.
Bir de abi.
Bir daha vurdu. Lan eli kere. Aa penaltı.
Oha hocam penaltı.
Das war
Offside.
Oha ya.
Abi sen de atamadın ha.
Abi Zaha'yla atamadık işte. Şimdi Muslera verdi pası.
Plase vursan girerdi. İndirdim.
Simon Kjær'a. Verdim.
Oha hocam.
Da zieht er das Foul.
Verdim diyorum oğlum ben.
Und
Faul abi, ikimize
Ha tamam.
jetzt haben sie kurz vor
birden vurdu.
Aha.
dem Ende vielleicht noch mal eine gute Möglichkeit.
Gördüm. Delali vurursun abi.
Jetzt könnte es gefährlich werden.
Delali!
Das macht er gut, den Ball hält er fest.
Çok kalecinin üzerine vurdun.
Yorgun ya.
Dakikalar artık. Son dakikalar. İndirdim Emrecan'la. Ve
Hadi be.
Chance verloren.
oh, bitti.
Ve şampiyon.
Bitti. İşte budur. Şampiyonluğumuzu ilan ediyoruz. İşte oyuncuların mutluluğu ve SSGL FC taraftarı.
Helal olsun be işte taraftarlarımız.
Titelträger.
Şampiyon olduk be. Smalling.
Şampiyone, şampiyone, oley oley oley, la la la.
Şampiyon olduk be.
<laughs> Güzel.
İşte bu arkadaşlar. Bir de yani yüzde gol kaçırdık.
Vallahi var ya Muslera ama var ya efsaneydi rakip ya.
Vallahi yıktı ortalığı ya.
Gayet güzel. Oh gelsin coinsler moinsler.
Oh. 3600 aldık. Abi 19 şutumuz var.
Atarız abi, atarız abi.
<laughs> 19 şut 2 gol. Ve şampiyon.
İşte şampiyon.
Kupamızı da aldık.
Bu ligde de şampiyon olduk. Şimdi kaçıncı lige çıkıyoruz?
8.
8.
lig.
lig gençler. Yavaş yavaş yükseliyoruz.
Aynen ikinci maçımıza.
Ve yeni ligde de maçımızı yaparız şimdi şampiyon olduktan sonra. Rakip geldi. Latina.
Biz bu sefer kırmızılar giyeceğiz hocam. Heh.
Aynen. Formamızı seçtik.
Bakalım.
Rakibin takımı.
Oo.
Oh. Abi millet yüzü nasıl döşüyor ya.
Fena değil ya.
Nasıl fena değil oğlum, adam 100.
Abi çok büyük starlar yok İngiliz takımı ama.
Olsun bak bellerini almış yapıştırmış.
Alırız alırız inşallah.
Gençler şimdi şampiyon olduğumuz için bir sonraki bölümde bekleyin. Çok yıldız bir isim transfer edeceğiz.
Evet beyler.
Der Ball ist freigegeben und das Spiel beginnt.
Tanıdığınız bildiğiniz bir isim. Gene mi isimler şey ya? Niye isim gösteriyor?
Allah Allah aynen.
Den Ball spielt er gleich wieder zurück.
Emrecan nefis bir pas Zaha.
Nimmt den Ball am Fuß, gegnerisches Tor.
Zaha verdi pasını. Snyder kaptırdı.
Oha.
Bir pas vereydim orada atıyordum golü.
Veremedim abi çarptı.
Schmeichel uzun bir degaj. Aldım onu.
Sen de abi.
Aa, abi topun düştüğü yeri bazen...
Ben de.
Gutes Tackling.
Oğlum Kea ile ne geziyorsun sen orada? Nefis gördüm.
Uf.
Ama geçsin artık şu paslar. Chamberlain.
Abi geri koş geri koş.
Ballbesitz ist, er schießt.
Aa bana mı
Hadi be.
Das könnte jetzt gefährlich werden.
çarptı? Yok ona çarpmış.
Korner. Ulan R2 dedim plase.
Aynen.
Unutuyorum ya hep. Dikkat gel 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 gel. Yaklaş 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 tamam. Ha, vur artık onu.
Hadi abi. Hadi be. Aha.
Vur lan gelişine.
Haydi Bellerin.
Bellerin. <laughs> Doktor Hector vurdu.
Ya bu bölüm bir uzaktan atamadık ha.
Zaha. Güzel bir orta.
Jetzt geht was gelöst, der Verteidiger den Ball sogar
Abi niye orta? <laughs> Abi biz pas yapıyoruz ki içeri girelim, sen yine orta açıyorsun.
Abi yani.
O zaman direkt ortalayalım.
Olsun. Alırım onu. Şov.
Allah'tan var ya tehlikeliydi.
Das hätte eine gute Gelegenheit geben können, aber jetzt ist der Ball
Sen kal abi.
Hala oturmadı bizim takım ya.
weg.
Güzel.
Şov.
Und jetzt haben sie den Ball.
Gördüm. Çok güzel gördüm. Akıyorum oradan.
Ama işte adam basıyor abi.
Abi. Abi
Kısa pas
Richtig, dass er gepfeift.
çok.
yapacaksın.
Das war ein Foul.
Ama orada bomboştu ya.
Abi güzel bir orta.
Abi ayağında tutma topu. Direkt adam çok hızlı basıyor.
Abi dur şey Smalling alayım da.
Dur.
Heh.
Şey nerede lan?
Biraz aşağı getir.
Dur.
Abi şuradan kaçacağım.
Haydi oğlum.
Haydi bakalım. Hadi be.
Hadi be.
Oğlum, lan inşallah vurmuş bulunduk.
Bizde bizde. Yok yok vurmaz.
Vurmaz oradan.
Und damit ist der Ball weg.
Ama bir topu çık.
Vurma.
Hinten stehen sie kompakt, aber kommen sie
Snyder.
Güzel.
jetzt vielleicht durch.
Ver. Kaç.
Gir içeri abi, gir içeri.
Ver kaç. Ya şu ver kaç. Evet şimdi Dembele.
Vurursun.
Ne? Aa, gol dedim. Gol dedim ulan.
Oo, Deli Ali.
Dembele deyip duruyorum Deli Ali'ye bu arada ben.
<laughs>
<laughs> Dembele de aklım kaldı. Transfer edecektik ya.
Sen de abi. Aha bende. Hadi.
Chance zur Führung.
Da da. Hayır abi şutu ne kadar kötü.
Kein Problem.
<laughs> Ne biçim şut lan o? <laughs> Hiç vurmayaydın iyiydi.
Allah'ım içeri mi? Oha şimdi ama Snyder.
Ver.
Aa!
İyi coştun ha sen de arka arkaya.
Aa, abi Snyder vurur.
Bei diesem
Zaha vuramıyor ama Snyder vurur. Arkadaşlar size uzaktan gol atamadım, bu bölüm içim yanıyor. Gel abi. Vay yavrum vay.
Hareketler hareketler. Ama işte paslar o kadar kötü ki.
Hareketler ve kontratak.
Yani o pası bak geri al izle, öyle pas olmaz abi.
<laughs> Abi sen takip et, sen takip et. Adam al geri koş. Abi geri koş.
Ya ben adamı öbür koşan adama gidiyordum ben.
Chamberlain.
Tamam sen bas o zaman şimdi.
Gefährlich.
Chamberlain ittiririm kalktırırım.
Tamam geldim ben. Geldim ben, sakin.
Adam bir bastı topa.
Sen içeride kal abi.
Orman...
Gute Idee.
Ya kalmaya çalışıyorum, kalamıyorum.
Gutes Tackling. Fair gemacht und er hat den Ball.
Uzaklaştır.
Tamam tamam bir şey olmaz.
Uzaklaştır ulan.
Jetzt gibt's Abstoß.
38. dakika.
Kanatlara oyna abi topu.
Ve bakalım gol gelecek mi? Rakibimiz iyi oynuyor. Abi adam tık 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 geçiyor.
Ben de geldim.
Nasıl iş ya?
Ben de geldim. Çok güzel.
Verdim. Şimdi kanattan atak.
Da wird die Nachspielzeit angezeigt.
Kim var ileride göremiyorum. Kimse yokmuş.
Wir bekommen
Şimdi verdim arapasını.
Çıkar abi, çıkar ayağından.
Verdim arapasını. Ulan Snyder değil, dur.
Çok güzel.
Öbürü koy.
<laughs> Abi alırsın.
Ya Snyder değil. Aferin, aldım onu.
Gel abi.
Şimdi o Snyder'den epik bir çalım.
Gel.
Wesley korner.
Ya.
Abi güzel vurabilirdi yani.
Das wird einen Eckball geben.
Snyder oğlum adam. <laughs> Sen vururken ne yapıyorsun?
Arkadaşlar. Ama abi. Hadi be.
Kim var orada bizden?
Biz de gelirsin abi.
Ya tamam sakin verdim.
Aman abi kaptırma.
Şimdi
Jetzt müssen sie auch.
Hadi be.
lan oğlum ya. Elimizdeki pozisyonları yiyoruz. Bitti ilk yarı.
Direkt vurabilir diye indim de abi.
Mata verdi pasını şimdi Hector Bellerin.
Sane. He Sane.
Sane. Ha Sane Sane.
Mane diyorum ya.
Oh, hadi be.
Sen de abi.
Verdim Emrecan'la.
Çok güzel. Ak abi.
Nefis bir pas akıyorum. Şimdi güzel.
Gidersin,
Hector Bellerin.
Bellerin.
adam yok. Gel.
Er lässt weiterlaufen.
Ya ne kadar kötüsün Bellerin ya.
Klasse. Durch den Konter gerät das Spiel nicht ins Stocken.
İki topu çevireceksin ya. Ya PES'te bu adamlar hepsi...
Aman abi kaçırma kaçırma.
Lan ne yapayım ben arkadayım.
Das könnte gefährlich werden.
Sen kal sen kal, ben alırım bunu.
Lan çok oynadın.
Geçtim. Verdim pası, vur abi. Bir daha vur. Bir daha vur. Allah ya ne kadar şanssızız ya.
Abi 50 kere vurdum ya. Ah.
Beyler topu içeri kadar taşıyoruz, yine atamıyoruz.
Abi kalenin içine falan gireceğiz yani.
Gel abi gel. Abi giriyorum daha, ne yapayım ben?
Jetzt könnte es gefährlich werden.
İşte direkt.
Geçtim.
Tamam.
Veriyorum, bir daha ver abi.
Sie warten ganz geduldig auf ihr.
Hadi artık.
Yaz oradan.
Oha.
Dur ya bugün bir şanssızlık var.
Super gemacht vom Torwart.
Oha be.
Ama atacağız o golü.
Wäre sonst der Rückstand gewesen.
Ya yap ortayı sen yap. Ben vururum onunla. O kimse o. Vururum ulan. Vuramadım.
Aman aman. Oo, sen kal abi.
Abo.
Aman aman aman.
Ya ben şu orta sahadan bir adam getireyim oraya dur.
Tamam.
Sané.
Aynen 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 aynen.
Basarız basarız basarız. İttir ulan ittir ulan ittir kalktır.
Alırsın. Sen yine içeride kal abi, ben buna basarım.
Das könnte die Chance werden.
Tamam.
Mit ihrer
Bizde. Çok
Aferin.
Passsicherheit
güzel.
Şimdi Smalling.
kontrollieren sie die Partie gerade.
Smalling. Kim kaçıyor? Dur Delali.
Kimdi o ya?
Dur. Alırım onu. Aldım onu. Alırım onu.
Bir daha.
Alamadım onu. Taç.
Ball draußen.
76.
Onlara mı?
dakika. Ve henüz golümüz yok değerli izleyiciler. Alberto Moreno.
Abi sen onu al, sen onu al.
Alberto Moreno.
Regulär ist noch eine Viertelstunde zu spielen.
Bas bas bas. Bas devam.
Milner.
Gut gespielt. Ball geht außen.
Walcott. Tehlikeli adam Walcott. Aldık ama onu.
Aldık.
Şimdi Zaha'dan.
Ama hakem ya. Vallahi yeter ya. Adam yere bile düşmedi be.
Abi adam çok güzel top çalıyor. Bizim çaldığımız bütün toplar faul. 78.
Abi kaç şut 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 şut.
dakika.
Al helal. Şimdi şut yapma.
Souverän gemacht. War gar nicht so einfach.
Lan! Veremedim pası.
Hector Bellerin.
Defensive ist gut organisiert.
Mata.
Da kommt sie nur schwer durch.
Mata içeriye baktı. Mata'dan bir pas Bellerin'e.
Sen kal abi.
Bellerin.
Biz de.
Güzel. Emrecan. Delali bekletme çocuğum şu topları ya. Rica ediyorum ya.
Hadi Emrecan bir daha.
Ah kaçırdım ya. Sane. Çok etkili geldi.
Tamam ben de o.
Çok etkili geldi.
Ben de o. Ben de o. Lan alıyoruz geri gidiyor top.
Sehr gut aufgepasst.
Aferin be.
Der
Kim var?
Şimdi Alexander var.
Blick auf die Uhr.
Kim olacak?
9 Minuten bis zum Ende.
Çok güzel Alexander. Sen vur bak nasıl tutuyorum terbiyesiz.
Gidersin abi. Hemen vurma, hemen vurma.
Şimdi vururum. Alexander at onu. İnanamıyorum artık nereye vurayım?
Ya işte abi senin Hunter'ın ya.
Oğlum kaleci çok iyi.
Başkası atardı ya.
Alexander'la ne ilgisi var?
Koşamıyor, vuramıyor.
Daha nasıl? Bak, vurulabilecek en güzel şutu vurdum ben.
Gefälscht, von daher bekommen sie einen Eckstoß. Passiert jetzt auch noch was.
Sen vurdun abi, o vuramıyor.
Bellerin.
Sakin abi gel. Gel abi.
Verdim Keya. Eto.
Vaa vurdurmadı.
Sehr guter Einsatz.
Ah ah var ya.
Sehen wir noch den
Kim var?
Bu FIFA beni benden alacak
Geri koş abi, geri koş,
Entscheidungstreffer. Im
ya.
sen geri koş.
Moment steht es unentschieden.
Sen geri koş.
Und es sind nur noch 5 Minuten auf der Uhr.
Aynen aynen. Bas şimdi. Ben buradayım, sen bas. Tamam.
Korner. Var ya saçma sapan bir gol yemeyelim çünkü dönüşü yok artık bunun.
Jetzt ein weiter Einwurf, da wird's brenzlig.
Aynen.
Dakika 86 bitmiş bütün oyuncular.
Abi adam al. Adam al.
Bitmiş bütün oyuncular.
Hector Bellerin.
Güzel.
Lan alıyorum geri önünde kalıyor ya.
Eyvah eyvah.
Hayır hayır bizde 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 bizde.
Eyvah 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 eyvah. Aferin be. Yine mi korner?
Und es wird Ecke geben.
Aynen.
Bastırıyor rakip iyi.
Ya biz hızlı adam alamadık ki. Hunter aldık.
Oğlum Hunter bak atıyordu golü işte. Ama
Mis gibi kaçırdım adamı. Defansın arkasına bile sarkamadı.
Da gewinnt er den Zweikampf.
Aha. Gel abi gel. Hadi oğlum.
şimdi bak Hunter akıyor Hunter. Nasıl pas o ya?
Hadi be.
Normal yapsana şu pası.
Abi geçmiyor normal pas biliyorsun.
Da steht ein Unsicher, er kann dazwischen gehen.
Ya geçer orada önü boştu.
3 Minuten gibt's noch zusätzlich in dieser Partie.
Aman abi kaptırma.
Burada bir kayayım dedim 40 yılın başında bir.
Alırız.
Keya saçmalama sakın.
Ball schon wieder weg, gut gemacht.
Keya'dan çok korkuyorum abi söyleyeyim.
Abi akarsın akunma.
Gördüm. Aktım. Hayır ya ara pasını gördüm. Lan oha. Nasıl ittirdi?
Abi kaptırma da.
Es sah so aus, als kämen sie durch, aber jetzt ist der Ball weg.
Gördüm. Git abi kanattan. Git git gel. Aa maç
Keine Tore
Oha hiç bakmadım biliyor musun?
bitti. Aynen aynen.
Ha berabere bitti değil mi?
Vay be. Bir puan aldık abi ya.
Tamam berabere bitti. Olsun olsun.
Arkadaşlar var ya yenebilirdik.
Aynen öyle.
Çok kaçırdık ya. Şuraya bak 13 şutumuz var çocuğun 1.
Olsun, sağlık olsun. Berabere de kalacağız, yenileceğiz de, yeneceğiz de.
Abi önemli anlara bak. Kurtarış.
<laughs>
Bizim kaçan gol. Kurtarış, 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 kurtarış. Obo!
Abi hele Alex'in kaçırdığı o gol var ya.
Şuydu.
Yani daha iyi vurulamazdı şuna ya. Bak plase yaptım öbür köşeye. Bak.
Abi armut vuramadı işte. Kötü.
Alexander şeyde de öyle vuruyordu ama. Kalecinin üzerine vuruyordu çok.
Yazıklar olsun.
Olsun, ona denk geldi.
Neler neler kaçırdık ya. Şuna bak ya. Beyler şu nasıl girmez ya?
Hakikaten ya kaleci epik kurtarışlar yaptı ama.
Vallahi billahi var ya.
Olsun.
Sneijder'in yerine bir Mesut Özil, bir İlkay Gündoğan, çok çılgın haberler dönüyor.
Aynen. Vallahi görüşmeler sürüyor gençler.
Aynen aynen.
Özellikle Mesut Özil gelmek de istiyormuş. Bakacağız. Bakacağız.
Yorumlara yardırın beyler.
Önümüzdeki bölümü bekleyin gençler. Sizleri çok çok seviyoruz. Ümitlere teşekkür ediyorum.
Aynen abicim.
Yorum yazmayı unutmayın. Ve eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum. Gömçürün. Ve videonun altından abone olmayı da unutmayın. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı. İşte bu. Sevgiyle.
Size doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın. Cansınız.